Aylardır söylüyoruz, geliyoruz burada barışçıl eylemler yapıyoruz. Basın açıklamaları düzenliyoruz, sözümüzü söylüyoruz, dağılıyoruz. Bizi ciddiye almadılar. Şimdi geldik bugün camları indirdik. Yarın geliriz, bu binayı başınıza yıkarız. Bizim Gazze'den bu yana kaybedecek hiçbir şeyimiz yok.
Diğeri de İlham Aliyev'e ait SOCAR. Dolayısıyla biz kardeşiz, Müslümanız, şuyuz, buyuz edebiyatı sıkça yapılıyor ama katliamda bir ortaklık söz konusu.
Efendim, herkese yeni bir videodan tekrar merhabalar. Biliyorum başlık, kapak fotoğrafı çok iğrenç, çok kışkırtıcı. Evet, bugün iki devlet, tek millet dediğimiz Azerbaycan'a can suyu sağlayan SOCAR Petrol Şirketi üzerinden Türk halkının Azerbaycan'a yavaş yavaş nefret duyulmasını sağlamak amacıyla neler yapıldığını anlatacağım sizlere. Uzun ve bir o kadar şaşırtıcı video olacağını, olaylara hiç bu açıdan bakmadığınızı hissedeceksiniz. Videoya geçmeden önce kanalıma YouTube tarafından sansür uygulanıp 260 bin takipçiye bildirim göndermediğimden dolayı bu videoyu paylaşın. Beğen butonuna basın ve abone olun ki bu video daha çok insana ulaşsın. Aynı zamanda ücretsiz üyelik ile 7000 takipçili Telegram kanalımdan da sansürsüz içerikleri takip etmeyi unutmayın. Telegram kanalımın linkini yorumlar kısmına sabitliyorum. Oradan bulabilirsiniz. Azerbaycan, uzun yıllar Sovyet ideolojisi altında sosyolojik anlamda, entelektüelite ve bilim anlamında Türkiye'den çok daha ileride olmuş bir ülke. Aynı zamanda Türk milliyetçiliği açısından da Türkiye'nin en milliyetçi partisine bile bozkurt sembolünü anlatıp o partiye Türklüğü öğreten bir ülke. Azerbaycan 1990'larda ise iç ve dış siyasetin hatalarından dolayı unutulmayacak acılar ile yoğrulmuş insanları ile bir varoluş savaşı vererek topraklarını kanla suladı. Azerbaycan Cumhuriyeti Aliyevler döneminde iç siyasi çekişmelerden kurtulup elindeki tüm kaynakları ülkenin refah seviyesini iyileştirmek için kullanırken nihai hedefleri Ermenistan tarafından çoluk çocuk öldürülerek ellerinden alınan Karabağ topraklarını geri almaktı. Tabii kaybedilen topraklar öyle hemen geri alınmıyor. Paranız ve askeriniz olsa bile siyasi konjonktür ve jeopolitik durumlar sizden yana değilse askerinizi kolay kolay kışlasından çıkaramazsınız. İlham Aliyev, Rusya'nın ve Ermenistan siyasetinin çekişmelerini uzun yıllar yakından takip etti. Diğer yandan Azerbaycan'ın milli kuruluşu SOCAR üstünden de uzun yıllar elde edilen gelirler ile de Azerbaycan ordusunu iğneden ipliğe kadar donatarak o kutlu güne hazırladı.
Avrupa ve Amerika Ermenistan'ı Nikol Paşinyan'ı kullanarak kendi tarafına çekmeye çalışıp Rusya'nın koruma şemsiyesinin altından çıkardı. Büyük devletler o zamana kadar tek bir şeyi hesap edememişti. O da Azerbaycan'ın bir kurt gibi yıllarca Ermenistan'ın o koruma şemsiyesi altından çıkmasını takip etmesini hesap edememişti. İlham Aliyev ne Rusya'dan ne de Türkiye'den hiçbir ekonomik yardım almadan ordusunu bu savaşa hazır hale getirmişti ve ardından Karabağ Zaferi geldi. İşte SOCAR şirketinin rolü de tam da burada çok önemli bir yer tutuyor. Azerbaycan nüfusu ve toprakları itibariyle öyle Türkiye gibi ekonomik anlamda çok üretken ve ihracatı ile dünyada tutunabilecek bir ülke değil. Ama şimdilik. Çünkü Karabağ Savaşı'na hazırlık için uzun yıllar akıtılan kaynaklar artık ülkenin her alanda kalkınmasına kullanılacağı için bu durum komşu ülkeleri korkutmakta. Filistin ve İsrail arasında yaşanan çatışmaları geçmişten günümüze izleyen tüm dünya ve Türkiye'deki siyasal İslamcı unsurlar bu çatışmalarda yaşamlarını kaybeden günahsız insanlar için uzun yıllardır protestolar yapmaktalar. İsrail'in acımasızlığı 2023 yılından bu yana had safhaya ulaşmışken Türkiye'de İsrail'e ürün gönderen firmalar boykot edilip İsrail mallarının alınmaması çağrısı yapılıyordu. Son dönemde ise mekan basan protestocular da türedi ülkemizde. Milliyetçi gözüken bazı gruplar kahve dükkanlarını ve fast foodları basarken başka bir grup SOCAR'ın camlarını kırıyor ama çok enteresandır, kahve dükkanlarını basan protestocular SOCAR'a yanaşmıyordu. Tabii ki bu grupların hepsi gerçek protestocu değil. Şimdi gelelim SOCAR'ın neden bu kadar hedef alındığına. SOCAR, Azerbaycan'a can suyu sağlayan yegane kaynak aslında. SOCAR'ın sattığı ham petrol ya da türevleri sayesinde yıllarca Ermenistan tarafından gasp edilen toprakları almak için gerekli olan orduyu ve silahları aldı Azerbaycan. Peki Azerbaycan duracak mı? Tabii ki hayır. Bir daha ülkesinin aynı acılara boğulmaması için daha güçlü bir ekonomi ve daha güçlü bir orduya sahip olmak için çalışacaklar. İşte tam bu noktada Ermenistan'ı koruyup kollayan ülkeler tıpkı geçmişte komünizm üstünden Türk halkını zehirledikleri gibi şimdi de Türk halkını Azerbaycan'a karşı zehirlemeye başladılar. Sakın şunu demeyin. Azerbaycan bizim kardeşimiz. Asla böyle bir şey olmaz.
Rusya ve Ukrayna'da aynı şeyleri söylüyordu. Fakat gelin görün ki batılı güçler tarafından satın alınmış Ukraynalı yöneticiler Rusya'ya düşmanca tavır alıp NATO'ya girelim söylevleriyle çizgiyi aşarak Rusya'yı karşılarına aldı. En önemlisi yapılan bu algı çalışmaları 1-2 yılda değil, uzun yıllara yayılarak yapıldı. Ve Rus halkının da Ukrayna'ya bakış açısı değişti. Keza Ukrayna genç neslinin de Rusya'ya bakış açısı değiştirildi. Türkiye'de devletimizin içerisinde bulunan bazı klikler Batı'nın istediği yönde gazeteleri ve çeşitli yayınları etki ederek dış ülke lobilerinin algı çalışmalarına destek oluyorlar. Bu kliklerin başındaki kişinin ABD'li kişiler ile yazışması bile WikiLeaks belgelerinde yayınlanmıştı. Dolayısıyla ihanet sadece dışarıda değil, aynı zamanda tam kalbimizde. Örneğin Özbekistan'da doğup benliğini ABD'ye satan, daha sonra Türklerin Sovyet halklarına nefret duymasını sağlamayı amaçlayan ekibi kuran Ruzi Nazar. Ruzi Nazar ve ekibi Türk halkının komünizme sempati duymaması için milliyetçi camiaya Sovyetler Birliği hakkında yalanları pompalarken aynı zamanda Türkiye aleyhine işler de yaptı. Bunlardan en bilineni ABD gizli servisine çalışacak asker, siyasetçi gibi mesleklerden olan insanları ülkesine angaje etmekti. Ruzi Nazar'ı biraz araştırdığınızda göreceksiniz ki milliyetçilik kisvesi altında Türkiye'de kimler ile dostluk kurup kimleri ABD hesabına çalıştırmış. Günümüzde halen ABD, Fransa, İngiltere hatta Rusya için çalışan insanlar mevcut. İşte bu yüzden vatansever insanların daha uyanık olması gerekiyor. Güçlenen Türkiye'nin gücüne güç katacak Azerbaycan ve onun doğal kaynakları Batı'da kimsenin işine gelmiyor ve gelmeyecek. Azerbaycan ve Türk toplumunun arasını önce SOCAR gibi hayati bir kurum üzerinden siyasal İslamcıların beyinlerinde Azerbaycan Müslüman öldüren İsrail'e destek oluyor algısı yerleştirerek başladılar. İşin son safhasında ise Azerbaycan toplumunun mezhebi üzerinden Türk toplumunu kutuplaştıracaklar. Dedim ya, sakın bunlar yaşanmaz demeyin. Sovyetler sonrası Ukrayna'ya kümelenen Batı destekli sivil toplum kuruluşları Rus toplumu ile Ukrayna toplumunun arasını açarak dökülen kanı izlemekte, hatta daha fazla kan dökülmesi için silah göndermekte. Ve bu gönderilen silahları sizler için daha önce yerinde çekmiştim. Şu anki izlediğiniz videoyu sağ üst köşeye tıklayarak daha sonra izleyebilirsiniz. Batılı güçler Türkiye'den satın aldığı gazeteci, siyasetçi, sözde sivil toplum kuruluşları üzerinden 50 yıl boyunca Rusya'yı düşman olarak gösterip siyasetçilerimizin stratejik birliktelikler kurmasını engelledilerse de şimdi de SOCAR petrol şirketi üzerinden Türkiye ve Azerbaycan stratejik birliğini baltalamaya, toplumları ayrıştırmaya çalışıyorlar. Tüm bunlarla beraber gelen tehlikenin ayak seslerini Twitter'dan da duyabiliyoruz. Türkiye'de yaşayan Türklerden genetik olarak daha Türk olan, uzun yıllardır ülkemizde yaşayan Türk vatandaşı ve gazeteci Nigar İbrahimova'ya yapılan sistematik saldırılar ve yazılan tweetler bize gösteriyor ki Azerbaycan ve Türk toplumunu ayrıştırmak için çok özel bir ekip kurulmuş. Şimdi gelin Nigar İbrahimova bizlere Türkiye ile Azerbaycan toplumunu ayrıştırmaya, iki milletin içerisine nefret tohumu ekmeye çalışan hesapların neler yaptığını anlatsın.
Son dönemlerde İsrail-Filistin savaşı sonrasında özellikle sosyal medya üzerinden Azerbaycan'a karşı bilinçli, provokatif amaçlı karalama kampanyası yürüten belli bir grupların olduğunu fark ettik ve bizler de sosyal medya üzerinden bu grupların hedefi haline getirildik. Azerbaycan'la ilgili gerçeği asla yansıtmayan provokatif ve kışkırtıcı haberlerin önüne geçmek için biz haberleri doğru iletmeye çalıştıkça bu art niyetli grupların sosyal medya üzerinden çok üst perdeden zorbalıklarıyla karşı karşıya kaldık. Tabii ki bunlar bizi korkutmuyor, yıldırmıyor. Bu bir avuç grubun sosyal medya üzerinden zorbalığı, gerçekleri yansıtmamıza asla engel değil. Özellikle bu hesapların gerçek kişiler tarafından değil, sosyal medyada sahte hesaplarla çoğaltılarak, fake dediğimiz hesaplarla yaygınlaştığını biliyoruz. Çünkü Türkiye'de kamuoyunda, toplumda asla karşılığı yoktur. Bu sosyal medyada aktarılan Azerbaycan'la ilgili olumsuz bilgilendirmenin bunun asla karşılığı yoktur. Dolayısıyla bizler de bu yanlış bilgilendirmenin, yanlış haberlerin karşısında her zaman doğruları söylemeye devam edeceğiz. Herhangi sosyal medya zorbalıkları konusunda bizim böyle bir korkumuz ve çekincemiz yoktur. Dolayısıyla onlar sahte hesaplarla yanlış, gerçek olmayan haberleri aktarma çabalarına devam ederken bizler de doğru haberleri doğru adresten birebir aktarmaya devam edeceğiz.
Nigar İbrahimova'ya yapılan saldırılar sadece Azerbaycan doğumlu olduğu için yapılmıyor. O, Türkiye'de çok iyi Rusça bilen nadir gazetecilerden olduğu için Rusya konusunda Batı medyasına diğer Rusça bilen vatanlarını terk ederek Türkiye'de Batı'nın tetikçiliğini yapan diğer bayan gazeteciler gibi olmadığı için de hedefte. Örneğin ana dili gibi Rusça bilen Nigar İbrahimova, Türk halkına diğer Rusça bilen gazeteciler gibi nefret körüklemiyor. Tam tersine olayları ve bölgeyi iyi bildiğinden dolayı iyi analiz edip Türk halkına aktardığı için hedefte ve ana akım medya tarafından da bu yüzden parlatılıp değer verilmemekte.
1950'lerde Türk milletinin kalbine Özbek asıllı Amerikan ajanı Ruzi Nazar tarafından başlatılan Sovyet nefreti körükleyici tohum atımı bugün aynı güçler tarafından Azerbaycan'a uygulanmakta. Bugün güçlü bir Azerbaycan'ın can suyu olan SOCAR üzerinden Türk halkına İsrail motifleriyle aşılanmak istenen nefret tohumları tutmaz ise ileride Azerbaycan ve Türkiye'yi mezhep üzerinden bölmek isteyecek bu kliklerin maşaları maalesef güvenlik güçlerimiz tarafından da Twitter'da tespit edilemiyor ya da ettirilemiyor. Örneğin sizlere daha önce videosunu çektiğim Türk diyarı Başkurdistan içinde aynı ayrıştırmayı yapmaya çalışan büyük ülkeler bölgedeki satın alınmış yerel işbirlikçiler üzerinden etnik bir çatışmayı her daim körüklemeye çalışıyor. Ana amaç ise Başkurdistan petrolü. Günümüzde sosyal medya üzerinden manipüle edilen görüntüler ile Azerbaycan'ı hedef alan bu klikler aslında SOCAR'ı değil, diliyle, milliyetiyle bir olan Türkiye ve Azerbaycan'ın geleceğini tehdit etmektedir. Bu konuda en üzücü olan ise Türkiye Cumhuriyeti'nde bu nefrete körükleyici gruplara bir dur diyecek güç bulunmamakta. Şimdi herkese soruyorum. Yıllarca Türk milletine sadece bireylerin abartarak anlattıklarından yola çıkarak kanıtı olmayan meczup uydurmaları ile Cumhuriyetimizin temellerine harç katan, bizimle çok iyi dostluk kuran ve bu dostluğun baki kalması ile bölgeye hükmedeceğimiz Sovyetler Birliği ile düşmanlaştırılmamız ve halkımızın Sovyetlere karşı uydurulan mifler ile nefret duyması kimin işine geldi? Aynı yöntemler ile güçlü bir Azerbaycan ile Türkiye'nin yapacağı birliktelik kimin işine gelmez? Lütfen düşüncelerinizi yorumlarda mutlaka belirtin. Ve Telegram kanalıma katılarak sizler ile paylaşacağım Azerbaycan Yahudisinin ülkesi için ölüme nasıl yürüdüğünü izleyin. İzleyin ki Azerbaycan'ın neden Yahudiler ile iyi geçindiğini, bizler gibi diğer azınlıkları görmemezlikten neden gelmediğini anlayın. Evet, benim bugünlük aktaracaklarım bu kadar. Telegram'dan, YouTube'dan, Instagram'dan beni takip etmeyi unutmayın. Sevgiler, saygılar. Paka paka.